Daha önceki valimize yanlış beyanatlarla bilgi verilmişti. Mezbane sahipleri işte biz kurbanlık kesimi yapabileceği noktasında şey yapmışlardı. Sayın Vali'yi ikna etmişlerdi. Pratikte de bu işin tam tersi noktada bir yol çıktı. Tek tek olarak gelen kesilen kurbanları karşılayamayacaklarını ifade ettiler. Bizler de 30 tane esnaf olarak hatta 30 tane aile diyeyim, kurbanlık ve adak kesim noktasında bulunan noktadan ekmeğimizi kazanıyoruz. Bizim iki tane kesim noktamız vardı. İşte dedim ya, Vali Bey'e yanlış bilgi verilince onları yıkmak zorunda kaldılar. Şu anda yeni gelen Vali Bey sağ olsunlar iki tane konteyner göndererek bayramda halkın hizmetini karşılama noktasında iki tane konteyner gönderdiler kendileri. Mobil mezbahane anlamında çok yani halka hizmet anlamında çok iyi bir şey olduğunu görüyoruz. Sağlıklı bir ortam olduğunu da görüyoruz. Biz bu tesisin halkın hizmeti noktasında tekrardan bırakılıp 365 gün halka hizmet etmesi noktasında kalınması noktasında bir talebimiz var. Özellikle belediyenin yaptığı bu şeyi de görmek lazım, hizmeti görmek lazım. Vali Bey'e çok teşekkür ediyoruz aslında bu hizmeti bize kazandıkları noktasında. Biz bu hizmetin bize 365 gün tahsis edilmesi noktasında bir talebimiz var. Bu noktada Vali Bey bize yardımcı olursa seviniriz. Çok teşekkür ediyoruz.